Berat Albayrak, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifasını sosyal medyadan duyurduktan yirmi yedi saat sonra gelen Cumhurbaşkanlığı açıklamasında istifa metninde geçmeyen görevden af talebi kabul edildi ifadesi kullanıldı. Hükümete yakın medyada habere ancak bu açıklamadan sonra yer verildi.
Berat Albayrak'ın istifası sonrası Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine atanan Lütfi Elvan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki yeminin ardından önümüzdeki dönem yeni fırsatların oluştuğu bir toparlanma dönemi olacaktır dedi.
Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan ve Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal için kutlama mesajı yayınlayan Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, serbest piyasa ilkelerinin gözetilmesi, ekonomi politikalarında öngörülebilirliğin artırılması ve kurumların bağımsızlıkları ve liyakatın güçlendirilmesi uyarısında bulundu.
Berat Albayrak'ın istifasını değerlendiren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, milyonların işsiz kaldığı bir süreç, yüz binler çöp konteynerlerinden beslenmeye başladı. Asıl sorumlu bu işin tepesinde olandır. Damadı feda ederek buradan kaçamazsınız, veziri verip şahı kurtaramazsınız. Bir ülkeyi anonim şirket gibi yönetmeye kalkarsanız sonuç budur dedi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Cumhuriyet Gazetesi'nin eski yazar ve yöneticilerinin yaptığı şikayet başvurusunda Türkiye'nin insan hakları ihlalinde bulunduğuna hükmetti. Mahkeme, aralarında Murat Sabuncu, Akın Atalay ve karikatürist Musa Kart da olmak üzere toplam sekiz kişiye on altışar bin euro para cezası ödenmesini kararlaştırdı.
Bursa Valiliğince kalabalık cadde, sokak ve alanlarla tüm pazar yerlerinde maske kullanımını ihlal ederek bulaş riski oluşturması nedeniyle yürüyüş sırasında sigara içmenin yasaklandığı, uymayanlara para cezası verileceği açıklandı.
Pfizer ve BioNTech tarafından geliştirilen koronavirüse karşı yüzde doksan etkili olduğu duyurulan aşının piyasa değerinin altında olacağı duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan anlaşmada bir doz aşının on dokuz buçuk dolar, yaklaşık yüz elli dokuz Türk lirası olacağı açıklandı.